Bengal Smithson and Liverhausen Cooper. Sen bunu tek nefeste söyleyebilir misin Emir?
Yok herhalde şey yapamam.
Peki geçtim onu. Bana Tom Cruise'un resmini yapabilir misin Emir?
<laughs> Ama biz bunu daha önce...
Ben sana büstünü bile yaparım. Al bak yapıyorum al. Al. Yaptın mı? Yaptım. Kralını yaptım. Sen bunu yapabilir misin? Yapamazsın. O zaman neden ben çok uluslu sıkıcı bir firmada birim müdürüyüm de sen oyunculuk yapıyorsun? Neden bu dünyada adalet yok Emir?
Selahattin Şehmuz Bey gelecek değil mi?
Ben sana vereyim cevabı. Çünkü beni annemgiller salmadı. Ben olamaz mıydım oyuncu? Oğlum niye dizide bana bir rol vermiyorsunuz ya? Sponsorum ben ya.
Aa, kartı okey. Tamam bakarız ya. Ben konuşurum Tufan Hoca'yla.
Vallahi mı? Ay çıldırırım ben. Öp kardeşini.
Aa, <clears throat> merhaba Şehmuz Bey. Hemen konuya gireyim. Aa, kaloriferleri neden yakmıyorsunuz? Otopark protestosundan sonra bize hala kıl mısınız?
Kılız. Ama kaloriferi yakıyoruz ve evler sıcak.
Evet, bir iglo standartına göre sıcak. Sadece sofradaki zeytinyağlı yemeklerin donması biraz problem yaratıyor.
Yahu sürekli söylüyorum, teras kapısını açık tutuyorsunuz, ondan eviniz soğuyor. Ama madem iş inada bindi, bu geceden itibaren ısıyı artırıyorum, yalnız teras kapısını açmayacaksınız.
Okey.
Tuhaf. Bizim ev hamam. Demin diyor Gülistan mutfakta piştik.
Kim? Ne zaman? Nasıl demin?
Yahu demin dediysem sabah işte.
Ha, ama demin nerede, sabah nerede? Daha dikkatli konuşalım.
Su! Su! Ah! Ah! Kardo! Ah, su! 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 Çağatay abi! Çağatay abi! Ah! Çağatay abi Allah'ını seviyorsan su ver abim.
Ha? Ben Çağatay değilim. Bodrum'a taşınıp barmen olmuş eski bir tekstilciyim sevgilim. Ne içersin?
<laughs> Abi, abi ne olursa su, kola, ah şalgam suyu, bulaşık suyu ne verirsen ya.
Sana fevkalade bir kokteyl hazırladım.
<laughs> Abi bu ne ya? Ah çok sert. Bu ne Allah aşkına, kum mu ya? Bu kum ya.
Söyledim ya, aslen tekstilciyim, barmenliğim bu kadar. <laughs>
Aa! Su! Su, su. Cevap Bey! Cevap Bey! Ne oluyor lan? Kaç derece burası?
Günaydın. Isındınız mı?
Sağ olun, tam kıvamında.
Terli gibisiniz ama.
Yok ya, duştan çıktım. Yoksa sıcaklık süper. <laughs>
Ama neyi? Kusura bakmayın, biz yan daireyi kertenkelelere kiraladığımızı bilmiyorduk.
Aa, çok sohbet etmek isterdim ama şu aralıktan esiyor, ev soğuyor. İyi günler.
Ne oluyor? Güneş mi patladı? Ulu Tanrım. Ah! Teras kapısını açıyorum.
Hayır! Açma! Bizi seyrediyor. İş iyice inada bindi. Gerekirse bikinini giy, otur.
Emir, saçlarım sucuk gibi. Cildim kaloriferden kurumuş üzüm gibi. Akşama oyuna çıkacağız. Deniz'in boğazı kurudu, sesi Çağatay gibi. Aa! Buharlaşarak öleceğiz. Öleceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.